Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni bir günden ama çok uzun oldu. Yani video çekmeyeli özür dilerim. Taşındık. İşte beşinci sınıfa başladım. Öyle. Ama yine döndüm. Bugün P U B G oynayacağız sizlerle. Arkadaşlar bu benim yeni hesabım. Eski hesabımı e, yani duruyor ama kullanmıyorum artık. Şöyle göstereyim. Bunlar var arkadaşlar. Çok bir şey olmasa da idare ediyor. Bu arada iyi tatiller. Böyle çok bir şey olmasa da idare ediyor be. Böyle. Neyse, çok uzatmadan hemen geçelim. Burayı durdurayım, canını sıkılmasın. Arkadaşlar geldim. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar yine oynayışım aynı. Yani belki biraz daha geliştirmiş olabilirim. Dört parmağa geçtim arkadaşlar. Tüh be, yemedi. Ne oldu lan? Arkadaşlar biraz oy. Hadi be, tek yemedi. Pa. Ya şu tava çekebilir miyim? Hadi be. İki numara alırsın be. Birisi baygın. İki numara kaldırıyor. Olamaz. Hadi lan alırsın lan. Hadi lan. Hadi lan. Ah be. Gel. Tüh be, neyse. Sağlık olsun. Arkadaşlar biraz da çok abonem olmadığı için kapattım. Ya kapatmak gibi sayılmaz ama ya bir yıldır çekmiyorum işte. Arkadaşlar güzel oynuyor muyum? Yorumlarda belirtseniz iyi olur. Ben bir şöyle dışarıya çıkayım. Gel şimdi. Geldiği gibi gitti. Sen de git. Tüpe tek yemedi. Oy.
Tüh be. Tüh be. Neyse sağlık olsun. Ah. Geldi. Hayır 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 hayır. Tamam bu gitti. Hadi iki numara alırsın onu. Geldim yardıma. Hadi be. Çok iyi oynadı adam bu sefer. Az önceki ellerde kötü oynuyordu niyeyse. Pat. Hadi be. İki numaraya. Sen orada ne yapıyorsun ki? Ne yapacaksın acaba? Çok merak ettim. Ne yapacaksın? Oo, göklerde kartal gibi. Helal lan. Adamsın. Arkadaşlar söyledim mi bil unuttum ama e, iyi oynadığımı yorumlara yazın. Yani kötü oynuyorsun, iyi oynuyorsun. Da kesin kötü gelecek. V S atmak isteyen gelsin. Helal lan. Şu tarafa bir oraya geçeyim ben. üç dakika kaldı. üç dakikada o toparladılar toparladılar. İnşallah toparlayamazlar ama. Pat. Hadi be, tek yemedi arkadaşlar. Vuruşun hakkını verseniz iyi olur. Ama. Arkadaşlar az önce gerçekten öldürdüm. Kuzenimle oynuyordum. Böyle yaptım, öldürdüm. Ah. Pat. Olmadı. Tamam, bu oldu. Hadi. Ah be. Şu oradan şey oluyor ya. Adını siz söyleyin. Eğilirken yine vuracak bak. Aa, bu sefer arkası dönüktü. Vuramadı. Hayır hayır hayır. Tüh be. Ya şu iki numara çıkmasaydı iyi olurdu. Onu vuruyorlar artık. Öne geçiyorlar.
Alo. Alo. Orospu çocuğu lan.
Konuşuyorlar da.
Ses ver lan.
Sen mal mısın oğlum?
Konuşuyorlar da boş verin arkadaşlar. Hadi öldürün öldüreceksiniz hadi. Hadi hadi. Gelin gelin. Aliye'yi göstereceğim.
Nereye? Mal. Sen adamdan mı korkuyorsun? Yedi yedi yedi. Ha mal.
Ah be.
Ha mal. Mal mal. Lan malsın lan.
Arka konuşma lan.
A F K'ya vurma oğlum. On bir. Uhuhuy.
Oğlum ben de vurdum. Allah Allah.
Ne lan?
Arkadaşlar beklesinler. Ben toparlayacağım bunları.
Burada burada burada. Aha mal.
Uhu.
Arkadaşlar biraz özür dilerim. Bunlar biraz kötü konuşuyor.
Yanıyor yanıyor gerizekalı. Lan yandım. Yandım. <laughs> Bitir ya.
Ya küfür etme. Yallah.
Şey oğlum sen mal mısın ya?
Uy.
Biraz biz gidelim ya onlara. Geldi.
Aa!
Ne oldu? Ha? Küfür yaramıyormuş değil mi? Pat.
Lan vurma A F K. Dur vurma şimdi değil, vurma vurma. Dur dur daha var bak.
Toparlarsam çok iyi olur. Hayır ya, toparlayamam da.
Sen mal. Sen mal.
Toparlayamam da. Hayır ya. Bak süreye oynuyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar bir elde Livik zamanımız yeterse bir elde Livik atalım. Sonlandıralım artık videoyu. Şöyle hemen değiştireyim. Başlayalım. Tüh be, neyse. Sağlık olsun. Tüh be.
Şunların sesini hemen kapatalım. Şöyle.
Good luck, mates.
Hepsini şöyle, evet. Midse'ini atlayalım. Arkadaşlar yeni mod geldi. Biliyorsunuzdur tabi. Arkadaşlar bu modu yendi, sevdiniz mi yani? Yorumlara yazın. Ben açıkçası sevdim. Buzul Krallık kötüydü. Ben sevmiyordum Buzul Krallığı. İyidir ya bu. Bu Buzul Krallık'tan bana göre biraz daha iyi. Arkadaşlar I D'nizi yazın isterseniz. Beraber de oynayabiliriz. Sıkıntı olmaz. Atlayayım şöyle hemen. Ben öleceğim kesin. İsterseniz Brawl Stars videoları da gelebilir. İsterseniz. Arkadaşlar şu kılıç çok iyi. Ben çok seviyorum onu. Şu palayı atayım, çok yer kaplıyor çantada boşu boşuna. Gereksiz bir yer kaplıyor yani. Şöyle bir tane adama dalayım. Öldürebilirsem. Ya hak. Saf. Diğeri, aa, diğeri burada değil mi? Aha. Bu da saf. Nerede benim şeyim? Aa, kaçmış. Aa. Bunu çekti mi bu yoksa? Dur bir bakayım, bu bu mu? Ya üf, niye çekiyorsun ki ya? Biraz A K'nin mermisini boşaltayım. Aha. Hayır ya. Kılıca öleceğim. Oh. Kit basacaktım da. Tüh be. Görmedim.
Arkadaşlar zaten şey olsam bile yani kitim kitim basma yani kitim bassam bile alacaktı büyük ihtimalle adam. Bayağı bir güzel oynuyor çünkü. Nereye atlasam ki? Midseyn'e atlayayım ya yine. Biraz daha boşalmıştır. Ha, şuraya sis atmışlar.
Marked a location.
Az karşı eve gideyim. Orada dolu çünkü. Büyük ihtimalle sis attığlarına göre. Aha. Bitti. Onu çekmesinler. Tamam. Şuna üç x takalım şöyle. Şu karşıdaki adam ne oldu acaba? Ona gidebilsem gideceğim de. Bir saniye. Gidebilirsem gideceğim. Şu şeyle. İnşallah ölmem. Aha. O kimdi? Altta iki. Aha. Kolsuz. Zoom. Kol. Bas canı, bas canı, bas canı. Karşıda. Çok korkuyorum. Aha. Çok korktum. Tüh be. Neyse. Kaç artı bir bakalım ona. Sıfır. Oh tamam. Çıkalım şimdi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar hangi modu açmamı istediğinizi yorumlara yazın. İstediğinizi açarım. Yani hem Erangel isterseniz One man squad falan olur. Uzun sürer biraz. Neyse, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.